Ne oldu?
İskender iyi misin? İskender?
Burası ne?
Bana tanıdık geliyor ama çıkaramıyorum.
Kemankeş Ocağı yıkılıyor. Ben gidiyorum.
Salih.
Salih bizi bekle.
Hocam.
Hadi çocuklar hadi. Hadi hadi.
Hocam.
İyi misiniz?
Yok, gidemem. Benim yerim bu zamandır. Bu zamanda vazifem var, anam var. Lakin ocağım yıkılıyor. Ya anam? Anam beni hatırlar mı ki? Allah'ım ben bu işin içinden nasıl çıkacağım?
Hadi çabuk üstümüzü değiştirelim.
Sen bana yardım et.
Salih, İskender gelmedi.
Hayır hayır Rüya Hocam geçemezsiniz, portal daralıyor.
Ardacığım istersen bir girip bak ha. Aramızda bunu yapabilecek tek kişi sensin. Yani sonuçta insan özeti gibisin.
Hocam.
İskender!
Gittikçe küçülüyor.
Sanırım İskender kendi zamanda kalmayı tercih etti.
Umarım bizi seçer.
İskender! İskender!
İskender kardeşim.
Ben iyiyim. Hadi gidip ocağımızı kurtaralım.
Hadi hadi. Hadi.
Çocuklar, siz Arda'yı hastaneye götürün. Bugünlük bu kadar macera yeter.
Ama hocam ocak.
Hocanızı dinleyin. Biz hallederiz. Hadi.
Kapıdayım. Ocak.
Arkadaşlar, ocak önemli tabii ama eğer annem beni tek parça halinde görmezse işte o zaman ocağıma incir ağacı dikerler.
Tamam.
Asya yavaş.